Windows Live Movie Maker Ders üç. Daha önceki derslerimizde Windows Live Movie Maker programına giriş yapmış, fotoğraf eklemeyi öğrenmiş ve bu fotoğraflar üzerine efektler uygulamıştık. Bu dersimizde ise videomuza uygulayacağımız animasyonlara değinmek istiyorum. İlk önce fotoğraflarımı eklemem gerek. Fotoğraf ve video ekle ekranını tıklıyorum. Fotoğraflarım nerede kayıtlı ise onu buluyorum. Benim fotoğraflarım masa üstünde, masa üstünü açıyorum. Meclis Parkı klasörünü seçiyorum. Kontrol A kısa yol komutu ile fotoğraflarımın tümünü seçiyorum ve ekliyorum. Şimdi alanım hazır. Animasyonların neler olduğunu görmek için üst kısma bakıyorum ve animasyonlar sekmesini tıklıyorum. Geçişler bölümünden fotoğraflar arasındaki farklı geçişleri rahatlıkla ayarlayabilirim. Hangisini beğenirsem onu seçerim. Her fotoğrafa ayrı bir geçiş ekleme şansına da sahibim. Ayrıca seçeneklerim arasında tümüne uygula seçeneği ile aynı model geçişi tüm fotoğraflarıma uygulayabilirim. Deneyelim. Birinci fotoğrafım için bulanık bir geçiş seçerken, ikinci fotoğrafım için çapraz soluklaşma, üçüncü fotoğrafım için piksel geçişini seçiyorum. Filmim bittikten sonra ise tüm bu geçişler benim seçtiğim şekilde ekranda olurlar. Kaydır ve yakınlaştır kısmından fotoğrafların birbiri üstüne geçişlerini değişik açı ve yönlerden çeşitlendirebiliriz. Çeşitlerin tamamını görmek için kaydır ve yakınlaştır sekmesinin hemen yanında diğer yazan ok işaretini tıklıyorum. Tüm seçenekler karşıma geliyor. Otomatik, yalnızca kaydır, yakınlaştır, uzaklaştır gibi seçenekler. Faremi animasyonların üzerinde bekletirsem uygulamaların tamamını görebiliyorum. Sonrasında yine hangisini beğenirsem seçimimi yapıyorum. Daha sonra geçişlerimin süresini de istediğim gibi ayarlıyorum. Burada da aynı şekilde tümüne uygulama şansım var. Deniyorum ve projemi kısa bir şekilde seyrediyorum. Proje kaydet kısmından projeyi kaydet diyerek çalışmaların tamamını kaydediyorum. İyi dersler.